Merhaba arkadaşlar. Narince Hayat kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün malzemelerimizden göründüğü gibi Hatay'ımızı anlatan, memleketimizi anlatan, e, her yerde de çok sevilen, dillere destan bir yemek yapacağız. E, bu dünyaya mal olmuş bir yemek. Hatay'ımızı gerçekten güzel e, temsil eden bir yemek. İçli köfte yapacağız. Bazı yer, yerlerde oyma köfte derler, oruk derler. E, bizler içli köfte diyoruz. E, bugün onu yapacağız inşallah kısmet olursa. Şöyle ben malzemelerini tanıtayım. Biraz malzemelerim bol. E, çok yapacağım çünkü. E, malzemelerini tanıtayım sizlere. Şöyle marketten aldığım e, iki buçuk kilo kıymam var. Şu şekilde sekiz sekiz dokuz tane büyük boy e, soğanım var, kuru soğan. Şöyle bir paket irmiğim var. üç buçuk kilo köftelik bulgur. Şöyle iki kase kase unum var. iki demet maydanoz. Ee, biber salçası, kimyon, karabiber. Biber salçam e, yani tahmini yarım kilo var. Bunu ben hem e, iç malzemesi olarak kullanacağım, hem de e, dış malzemesi, hani köftenin dışına koyacağım bulgurla karıştırıp. E, bir yemek kaşığı karabiberim var. Bir yemek kaşığı kimyon var.
Anne ben de bakayım.
E, tuzum var. Zeytinyağım var. Hani bunları birazcık çok yapacağım için göz kararı koyuyorum ama yaptığım zaman inşallah tam miktarını da söylerim size.
Anne ben de bakayım. Ben de bakayım. Anne. Anne anne. Anne. Ben de bakayım. Ben de bakayım.
Tamam, bir dakika oğlum, bekler misin? Bir dakika bekler misin?
Bakalım.
Malzemelerimiz bu kadar. Ben şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Ee, öncelikle soğanlarımı robotta çekeceğim. Ee, bunu hani videoya almayacağım. Robot böyle çok ses e, sesli bir alet olduğu için soğanlarımı çektikten sonra tekrar videoda görüş, görüşürüz arkadaşlar. Kıymalarımı tencereme aldım. Şöyle zeytinyağı ilave ediyorum. Bir su bardağı.
Birazcık paket yağım var. Paket yağı da ilave ediyorum. Yarım e, çeyrek paket kadar. Altını da açalım. Kıymamızı kavurmaya başladıktan sonra biraz kavrulsun. Şeylerini ilave edeceğim. Soğanlarını ilave edeceğim.
Created with free version for non-commercial use.
Köftelerimizin bulgurunu ilave ettim. Bir yemek kaşığı e, tuzunu ilave ettim. E, şimdi şöyle suyunu ilave ediyorum. Köftelerin geneline soğuk suyla e, yoğurum böyle. Sıcak su böyle hamlandırıyor. Onun için ben sürekli e, soğuk suyla böyle ıslatıyorum.
Köftelerimizi yoğurmaya başladık. Annem geldi sağ olsun yine. Anneler bir tane bence bu konularda. Her konuda öyle de zor zamanında da hep yanında insanın annesi, ailesi. Köftelerimizi biz ilk önce bu şekilde harmanlıyoruz. Ee, o baharatlarıyla e, irmiği falan koymuştum. Un koymadım daha. Bu şekilde harmanladıktan sonra böyle elimizde yumak yumak yapıp e, hani böyle yere falan çok bulguru dökülmesin diye e, öyle köfte e, makinamızda çekeceğiz. Biraz köftelerimizin e, dışı çok oldu ama onu böyle içsiz bir e, şey yapacağız biraz da. Havre deriz biz burada.
Anneanne su koyayım mı?
Anne su ilave etsin mi?
Yani biraz öyle etsin.
Evet arkadaşlar, iki kere köftemizi makinede çektik. Şimdi birazcık un ilave ettim. iki kase kadar. Birazcık biber salçası tekrardan ilave ettim. Bir su bardağı kadar irmik. Bir tatlı kaşığı da kimyon ilave ettim. Böyle çekildikten sonra bir kere daha kimyon katıldığı zaman çok daha lezzetli oluyor. Şimdi kızım yoğurmaya başlayacak. Başla Nurgül. <laughs> Öğrensin. Ağaç yaş iken eğilir bence.
Ha, kolumu çevirsene.
Kendine.
Çekil anne şey.
Ha gayret bayanlar, hadi. Az kaldı.
Hadi az kaldı bayanlar. Size şey vereceğim, gaz vereceğim.
Ödül vereceğiz size. Evet arkadaşlar, köftelerimiz hepsi dondu. Taş gibi oldular. Bunları şimdi onar on beşer tane buzluk poşetlerine koyup difrizde muhafaza edeceğim. Rabbim kısmet ederse canımız istediği zaman çıkarıp kızartıp yiyeceğiz. Allah'ım hayırlısıyla ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Yapanların ellerine sağlık. Rabbim herkesten razı olsun. Komşularım olsun, annem olsun, kızım olsun. E, hepsinin gerçekten çok emeği oldu. Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum. E, dar gün dostlarım, iyi gün dostlarım, iyi ki varsınız. Rabbim sizi ailenizle mutlu mesut etsin inşallah.
Evet arkadaşlar, köftelerimizin son hali. Bu şekilde ben buzlukta, difrizde e, donduruyorum. Böyle taş gibi olduktan sonra da buzluk poşetlerine koyup e, hani canımızın istediği zaman direkt anında çıkartıp kızartıyorum. Öyle birkaç saat önceden çıkartmıyorum. Yani öyle patlama falan zaten hiç olmuyor. Şöyle bir kısmı da daha e, difrizimde. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz Narince Hayat kanalına abone olalım. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.